Bir mutluluk üretip öyle bir şey varmış gibi yapmaktansa
Tabii.
olduğunda gerçekten eğer paylaşmak istiyorsam paylaşmayı daha doğru buluyorum.
Sosyal medyayı yani nasıl diyeyim? Doğrusu kullanmamak gibi bir şey herhalde sizinkisi.
Yani hislerime göre hareket ediyorum. Evet, keşke daha uzak kalabilsem tabii ama işimiz gereği çok da işin içindeyiz. Yani içindeyiz. O yüzden kullanıyoruz mecburen.
Hemen İnci Tanelerine dönmek istiyorum. Bu ay sonunda set başlıyor. Belki de ekranlardayız diye soracağım ama
Tabii set başladı. Bu ay sonu yayına giriyor.
Nasıl, neler bekliyor bizi?
Onları söyleyeyim sonra. <laughs> Hayır, hayatta tabii ki söyleyemem. Sürpriz. Heyecanlı bir sezon bekliyor hepimizi. Umarız seyircimiz de memnun kalacak. Biz okuduk çok.
Yeni katılan oyuncular duyduk ama biz.
Evet, aynen, aynen. Biz de duyduk.
Hikayeye destekleyecek nitelikte.
Evet, evet. Yani ben Umut'u duydum, ondan bahsediyorsun değil mi?
Evet.
Yani çok severim, çok da mutlu oldum. Onun gibi iyi bir oyuncu aramıza katılacağı için. Öyle heyecanlıyız yani. Tam yeni sezonun heyecanı var.
Son olarak da Yılmaz Hoca ile çalışmak nasıl bir his?
Muhteşem her zaman öyle. Yani bu çok büyük bir şans. Televizyon dizisi gibi çalışma temposu bu kadar zor olan bir meslekte Yılmazerdoğan gibi bir kalemle karşılaşabilmek, denk gelebilmek o kadar zevk alıyorum ki oynadığım karakterden.
Masmavi çekiyorum oğlum. Kelvin düzelt şu an. Kaç Kelvin geçsin? Evet.
Çok şanslı hissediyorum kendimi.